Evet, misafirimiz var. Kim bu? Adı neydi bunun?
Pakize.
Pakize. Pakize yine bizi ziyaret etmeye gelmiş.
Pakize bu yana gel. Pakize. Gel bu yana.
Pakize gel.
Gel kameraya çekeceğiz bak.
Gel seni meşhur yapacağım, gel.
Pakize gel. Bak öteki de geliyor. Suda, suya bak suya. Bak. Bak Şakir geldi.
Aa, evet Şakir de geldi.
Bak Ayşegül de arkasında.
Kaç tane bunlar?
Üç.
Anam. Evet, aile boyu geldiler.
Bak ağlarda kurulanacaklar şimdi.
Ay yavrum benim. Baba baba tip, tipe bak ya, tipe bak ya. Baba baba baba. <laughs> Vay ya.
Keyfe bak. Nasıl kuruluyorlar kendilerini.
Evet, Mudanya Marina'nın bu akşamki misafirleri. Üç tane susamuru.
Bak bir yandan bakacak şimdi.
Baba baba baba.
Gel, gel. Kaç para bu beygirler ya?
<laughs>